Haberin merkezi Kanal yirmi beş Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. Saadet Partisi İl Başkanı Faik Çalık, milletvekili aday adaylığı konusunda partilerine gösterilen ilginin kendilerini mutlu ettiğini belirterek genel seçimlere iddialı hazırlandıklarını söyledi. Saadet Partisi İl Başkanı Faik Çalık, geçtiğimiz günlerde yapılan il kongresindeki atmosferin başta Genel Başkan Mustafa Kamalak olmak üzere kendilerini sevindirdiğini ifade ederek katılımlarından ötürü partilere teşekkür etti.
Evet, öncelikle e, teşekkür ediyorum. E, bir teşekkürüm de bizleri kongremizde yalnız bırakmayan e, Erzurumlu kardeşlerimize, ayrıca delege kardeşlerimize, teşkilat mensuplarımıza ve e, ilçe başkanlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. E, salona sığmayıp dışarı taştığımız son dönemde, Saadet Partisi döneminde yaşanan zannediyorum ki en güzel il kongremizi gerçekleştirdik. Bunda emeği olan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum.
yedi Haziran genel seçimleri öncesi milletvekili aday adaylarının müracaatlarının alınmaya başlandığını sözlerine ekleyen İl Başkanı Faik Çalık, gösterilen ilginin çok fazla olduğunu ve seçimlerde Saadet Partisi'nin hedefinin büyük olduğunu açıkladı.
Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Erzurum'a geldiği için, bizleri e, onurlandırdığı için e, yoğun heyecanlı bir il kongresi gerçekleştirdik. Tabii sadece Erzurum'da değildi. Bir gün önce biz yine Genel İdare Kurulu üyesi olarak e, Iğdır'daki il kongremize katıldık. Daha öncesinde durumumuzun çok iyi olmadığı Iğdır'da güzel bir kongre icra etmenin e, mutluluğunu yaşadık elhamdülillah. Ve o gün Genel Başkanımızla birlikte Erzurum'daki sivil toplum kuruluşlarını ziyaretini yaptık. Ve hemen akabinde akşamda yönetim kurulumuzla birlikte, elli kişilik yönetim kurulumuzla birlikte de Genel Başkanımızın katıldığı ilk toplantımızı gerçekleştirdik. Saadet Partisi olarak bizler seçim olsa da olmasa da çalışmak zorunda olduğumuz bilinciyle hareket ediyoruz. Ama önümüzde bir genel seçim var ve bu seçim bundan önceki seçimlerden çok daha önemli bir seçim olacak. Çünkü baktığımızda gerek Türkiye'mizdeki e, insanlarımızın sosyal yapısındaki dengesizlik, e, gelirdeki dengesizlik, adaletsizlik ve milletimizin her geçen gün kötüye giden e, bir durumu e, İslam ülkelerine baktığımızda her geçen gün kan kaybeden bir İslam ülkeleri topluluğu, ırktaşlarımıza baktığımızda yine aynı sıkıntıları görüyoruz. Dolayısıyla bir an önce Saadet iktidarıyla milletimizi buluşturmak, Saadet Partisi'ni mutlaka meclise sokarak e, milletimizin hak ettiği değerleri onlara yaşatabilecek bir süreci savunmak için İnşallah bu yedi Haziran'da yapılacak seçimlerde Saadet Partisi olarak meclise gireceğimize inanıyoruz. Bizler e, baraj problemini milletimizin kafasında hallettikten sonra baraj diye bir problemimizin de olacağı kanaatinde değiliz. Çünkü insanımız belki şimdiye kadar yaşanan seçimlerde Saadet Partisi barajı aşamaz diye farklı partilere yönlendiklerini gördük. Ama inanıyorum ki yaşanan sıkıntılardan gerek esnaf kardeşlerimizin, gerek memur, gerek emekli kardeşlerimizin, gerekse gençlerimizin işsizlikle yaşadıkları sıkıntılardan sonra bunun hemen akabinde bir milli görüş iktidarının milletimize bir nefes aldıracağı bilincindeyiz. İnşallah bu seçimde de Saadet Partisi olarak meclise gireceğimize inanıyoruz. Hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. Ve inşallah Erzurum'da yeniden Saadet Partisi milli görüşün kalesi olan Erzurum'da yeniden iktidara yürüyecek en büyük parti olacağına inanıyorum. Tabii ki milletimizin teveccühüyle bunu başaracağız.
Profesör Doktor Bahattin Türetken düzenlediği basın toplantısında AK Parti'den Erzurum Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. TÜBİTAK'ta yaptığı çalışmalarla adından sıkça söz ettiren ve geçtiğimiz yerel seçimlerde Darıca Belediye Başkanı aday adayı olan Profesör Doktor Bahattin Türetken, TÜBİTAK ve Karabük Üniversitesi'ndeki görevinden istifa ederek AK Parti'den Erzurum Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. Düzenlediği basın toplantısında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Türetken, borçlu olduğumuz memleketimize hizmet yolunda Erzurum'u tercih ettik. Çalışmalarımızı bu yönde yapmaya başladık. Erzurum ve Ankara'da çalışma ofisi oluşturduk. Çalışmalarımızı yapıyoruz dedi.
yirmi beşinci dönem milletvekilliği aday adaylığı için memleketim olan Erzurum'dan yola çıktık. Niyetimiz halis. Rabbim akıbetimizi hayretsin. Değerli Hazirun, Erzurum Merkez Yağmurcuk Köyü doğumluyum. Erzurum Lisesi'nden bin dokuz yüz doksan bir yılında birincilikle mezun oldum. Daha sonra Yıldız Teknik Üniversitesi ikincilikle mezun oldum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde master programından birincilikle mezun oldum. Aynı bölümde doktora programı tamamladım.
TÜBİTAK Bilgem'de çalışarak doçent olan ilk kişiyim. yirmi yıldır memleketimizin teknolojik bağımsızlığını elde etmek adına rasyonel çıktılar üreten projeler geliştirmekteyim. Bu projeler öyle ki sonuca ulaştığımız zaman eşimizle dahi paylaşamadığımız ülkemizin kritik ve gizli projelerinde çalıştık. Yaptığımız her ürün on beş yıldır ülkemizin savunma sanayisinde karda, yağmurda, kışta çalışmaktadır. Memleketimizin bize vermiş olduğu, bize harcamış olduğu bu kıymeti bizim de doğduğumuz yerden başlayarak tüm ülkemize yaymak adına bir yola çıktık. Siyaset kelime itibariyle at bakıcısından geliyor. Biz, benim siyasete girmemdeki temel şey ahlaktır. Ahlaklı bir siyaset ilkesini hep benimsedim. Her zaman hizmet önde anlayışıyla yola çıktım. Ve sonuçta bu kutlu yolda Erzurum'da bize sahip çıkıyor. Allah'ın izniyle burada sizin vekiliniz olacağım ve inşallah buraya güzel hizmetler yapacağım. Türkiye dünya liderliğine soyunmaktadır. Ve bunu gören dış güçler de buna engel olmak için elinden geleni yapmaktadırlar. Bunu gördük, yaşadık. Gezi olayları bunun bir örneğidir. Fakat bu necip millet bu insanlara inandı ve kaderi olan liderliğe inandı, sahip çıktı. Dolayısıyla zaman dışarıdan bakma, izleme zamanı değildir. Zaman bu yüce duyguya, bu büyük, güçlü hedefe katılma zamanıdır. Koşma zamanıdır. Biz de bu görevi bu arzu ve iştiyakla başlatıyoruz. Temel hedefim ve niyetim budur.
Uluslararası Buz Pateni Federasyonu ve Türkiye Buz Pateni Federasyonu tarafından Erzurum'da düzenlenen Kısa Kulvar Sürat Pateni Dünya Kupası yarışlarının seremonisi yapıldı. Şampiyonanın Çin, Kanada, Güney Kore, A B D ve Avrupa genelinde canlı yayınlandığı belirtildi.
Uluslararası Buz Pateni Federasyonu ve Türkiye Buz Pateni Federasyonu tarafından Erzurum'da düzenlenen Kısa Kulvar Sürat Pateni Dünya Kupası yarışlarının seremonisi yapıldı. Şampiyonanın Çin, Kanada, Güney Kore, A B D ve Avrupa genelinde canlı yayınlandığı bildirildi. Palandöken Olimpik Buz Pateni Salonu'nda organize edilen şampiyonanın seremoni törenine Erzurum Valisi Ahmet Altıparmak, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hikmet Koçak, Erzurum Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muammer Yaylalı, Türkiye Buz Pateni Federasyonu Başkanı Dilek Okuyucu ve çok sayıda vatandaş katıldı. Seremoninin ardından Türkiye'nin de aralarında bulunduğu dokuzu kadın yirmi bir takım sporcuları yarıştı. Türkiye Buz Pateni Federasyonu Başkanı Dilek Okuyucu şampiyonu için beş etapta puan alan ülkelerin Erzurum'a geldiğini vurgulayarak burada on sekiz ülke yarışma hakkı elde etti. Türkiye'de bu ülkelerden biri. Biz ev sahibi olduğumuz için değil, diğer etaplardan puan topladığımız için burada yarışıyoruz dedi. Öte yandan şampiyonanın Çin, Kanada, Güney Kore, A B D ve Avrupa genelinde canlı yayınlandığı bildirildi. Evet, Erzurum denince akla gelen ürünlerden biridir şüphesiz oltu taşı. Erzurumlu iş adamı Mikail Gürler oltu taşından ilginç ürünler yaparak müşterilerine sunuyor. Mikail Gürler'in hedefinde ise şimdi Cumhurbaşkanlığı Aksaray'ını oltu taşından yaparak Erzurum'da hizmete sunmak. Erzurum'un Oltu ilçesindeki madenlerden çıkarılan ve siyah kehribar olarak bilinen oltu taşından gümüş, firuze ve altınla işlenerek özenle yapılan ev eşyaları büyük ilgi görüyor. Kentin en önemli simgesi olan stres başta olmak üzere karabasan ve korkuya iyi geldiği inanılan oltu taşı madenden çıkarıldıktan sonra işlenip tesbih, kalem, kolye, yüzük, anahtarlık ve süs eşyasına dönüştürülüyor. Erzurum'da otuz yıllık oltu taşı ustası Mikail Gürler siyah kehribardan birbirinden güzel eserler ortaya çıkarıyor. Gürler oltu taşından gümüş, firuze ve altın işleyerek özenle yaptığı ev eşyaları görenlerin ilgisini çekiyor. Yaptığı bu eserlerle vatandaşların ilgisinden memnun kalan Gürler şimdi de Cumhurbaşkanlığı Aksaray'ını oltu taşından Erzurum'da yapmayı hedefliyor. Gürler bu hedefinde yetkililerden destek bekliyor.
Farklı Alanlarda kullanmaya başladım. Sizin de gördüğünüz gibi işte aynalar, duvar, çeşitli ev eşyaları. Bunların tamamını Erzurum'da imal ediyorum ve oltu taşı kullanarak yapıyorum. Bu alanda bir yeni bir sektör oluşturdum ve bunu Erzurum için yapıyoruz tabii ki. Oltu taşı biliyorsunuz Erzurum, Erzurum'umuzun bir değeridir. Bunun için de biz yeterli çalışmalarımızı yaptık. Şu an fabrikasyon sistem aşamasındayız. Bu yaptığım işi ön plana çıkarabilmem için ilk öncelikle benim iyi bir çıkış yapmam lazım. Bunun için de ben şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki ben bunu nasıl böyle Türkiye çapında ses getirecek bir hale getirebilirim? Düşündüm, dedim Erzurum'da bir sürü eserimiz var. O işte Çifte Minare olsun, Yakutiye olsun, Dağımız gibi birçok eserimiz var, tarihi eserimiz. Ama ben istedim ki yeni bir şey yapalım. Ne yapalım? Oltu taşından bir eser yapalım. Bunu da öyle bir yapalım ki Türkiye'de ses getirsin. Türkiye'nin her yerinde bu haber izlensin. Oltu taşından böyle bir şeylerin yapılıyor olduğunu insanlar görsün. Bunun için de Erzurum'da kalıcı olarak oltu taşından bir eser yapacağım. Bunun için tamamen oltu taşıyla kaplayacağım. Çeşitli e, modeller kullanacağım burada. Mesela gördüğünüz gibi işte çift emlerimizi, çift başlı kartalımızı, cirit, hançer baramızı, bunları tamamen bu yapacağım e, eserde kullanacağım. İnsanlar oraya girdiğinde bir anlamda Erzurum'u yaşayacaklar. Erzurum'un bütün değerlerini yaşayacaklar orada. Ama bunu oltu taşıyla yapılmış haliyle görecekler. Bu proje için hiçbir destek beklemiyorum.
Neler yapılması gerekir?
Sadece yer anlamında bana bir destek bulunmasını istiyorum. Bu yapacağım eseri, koyacağım yeri belediye başkanımızla görüşüp sadece yer konusunda kendisinden destek isteyeceğim. Çünkü bu yapacağım eser Erzurum adına bir eser olacak. Bunun için de bana bir yer, bir yer gösterilsin, belediye başkanımızla görüşelim, istişare edelim, bir yer belirleyelim ve ben bu eserin orada ortaya çıkarayım ve Erzurum'umuza muhteşem güzellikte bir eser kazandıralım.
Erzurum'da kültür ve sanata önemli katkılarda bulunan Erzurum Büyükşehir Belediyesi kendi tiyatrosunu kurdu. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu dün gece Yunus Emre adlı oyunla izleyicilerin karşısına çıktı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in destek ve teşvikleriyle kurulan Erzurum Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu on dört Şubat Cumartesi günü saat on dokuzda Necip Fazıl Kısakürek'in yazdığı Cem İçyar'ın aynı adlı eserinden uyarlayıp yönetmenliğini yaptığı Yunus Emre isimli tek perdelik tiyatro oyunuyla Erzurum Büyükşehir Belediyesi Necip Fazıl Kısakürek Merkezi'nde perdelerini açtı.
Genel Sanat Yönetmenimiz Emrah Çılgı. Genel Sanat Yönetmenimiz Emrah Çılgı.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in ve ekibinin Erzurum'da tiyatroya destek olup yeni bir profesyonel oluşumu başlattığını vurgulayan Cem İçyar, bu durum Erzurum için büyük bir kazançtır. Bu desteğin devam edeceğini ve katlanarak büyüyeceğini belirten Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'in yeni oyunlarında sahneleneceğini ve sosyal olarak tiyatronun önemli olduğunu vurgulaması bizi çok mutlu etti. Yıllardır var olan bir eksikliğin giderilmesi ve yeni sosyal etkileşim alanlarının artması hususunda bizi ümitlendirdi. Bu bağlamda Sayın Başkanımız Mehmet Sekmen'e teşekkür ediyorum dedi.
Modern zamanlara ve batıya ait bir sanat dalı olan tiyatroya kendi dilimizi ve rengimizi katmayı becerebilmeliyiz artık. Sayın Başkanımızın desteğiyle büyük geleneğimize ve tarihin, coğrafyanın ülkemize yüklediği misyona uygun bir anlayışı Erzurum'umuzda geliştireceğiz inşallah. Bu ilk oyunumuzda olduğu gibi bundan sonra da kendi köklerimizden beslenen oyunlarla huzurunuza çıkacağımızı belirtmekteyiz. Öncelikle Sayın Başkanımıza, onun görevlendirmiş olduğu seçkin, sanata ve kültüre hak ettiği değeri veren ekibine, Genel Sekreter Yardımcımız Ünsal Kıraç'a, Şehir Tiyatrosu mimarlarından Kültür Danışmanımız Sayın Ergün Engin'e, Kültür Daire Başkanımıza, Kültür Müdürümüz Mustafa Bey'e, bütün müdürlük çalışanlarına oyunumuzun tanıtımındaki desteklerinden dolayı Basın Daire Başkanımıza ve müdürlüğümüzün çalışanlarına.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ise Büyükşehir Belediyesi olarak sanatsal faaliyetlere çok önem verdiklerini ve bu tür faaliyetlerin de büyüyerek devam edeceğini ifade etti.
Erzurum'umuzda bir yandan belediye hizmetleri, bir yandan kültürel, sportif, sanatsal faaliyetler, bir yandan da şehrimizin üretim ve yatırım alanında faaliyet göstermesi için yoğun bir gayret gösteriyoruz. Bu üçlü olmadan şehrimizi bir marka şehir konumuna getirmemiz mümkün değil. Bunun için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Beş yıl boyunca belediye hizmetlerimiz dolu dolu inşallah sizlerle buluşacak. Gerek yeraltı hizmetleri, altyapı dediğimiz hizmetler, su, kanalizasyon, yağmur suyu kanalları, bir yandan yürüyüş dediğimiz imarsal faaliyetler, imar hizmetleri, fen hizmetleri ve kentsel dönüşüm. Yine size eserler kazandıracağımız inşallah semt konakları, spor tesisleri vesaire. Ama bir yandan da şehrimizi insan denilen, eşrefi mahlukat denilen insanları dinlendirecek, düşündürecek, yorum yapmaya zorlayacak, eğitecek bir konumda olan kültürel faaliyetlere devam etmek istiyoruz. Ve istiyordum ki belediyemizin bir tiyatro ekibi olsun, bir sinema ekibi olsun. İnşallah diğer alanlarda Mutlaka birimlerimiz olsun ve sizlere hizmet versin. İşte bu akşam görmüş olduğunuz gibi belediyemizin oluşturmuş olduğu bu oyuncu ekibiyle sizleri hem dinlendirdik, hem bir yandan eğittik, bir yandan da düşünmeye sevk ettik. İnşallah bunlar diğer alana devam edecek.
Ege bölgesindeki nehir taşkınlıkları tarımı etkileyince meyve sebze fiyatları da tavan yaptı. Sevgili izleyenler, ıspanak, brokoli, kereviz gibi kış sebzelerin fiyatları yüzde elli ila yüzde yüz arttı. Ege bölgesindeki yağmur, kar yağışı ve fırtına sonrası yaşanan nehir taşkınları birçok sera ile tarım alanında hasara yol açarken meyve sebze fiyatları da yükseldi. Olumsuz hava şartları Erzurum'da meyve sebze fiyatlarını da etkiledi.
Evet.
Erzurum'un sebze ve meyve temin ettiği Antalya, Aydın, Manisa ve Balıkesir'deki kış şartları nedeniyle ıspanak, brokoli, pancar, pırasa, kereviz gibi kış sebzelerinin fiyatları bir önceki haftaya göre yüzde elli ila yüzde yüz arasında arttı. Manavlar ürünlerini satamamaktan, vatandaşlar ise fiyatların yükselmesinden şikayetçi. Soğuktan en fazla etkilenen ürün ıspanak oldu. Önceki hafta ortalama bir buçuk liradan satılan ıspanağın kilogramı bu hafta ortalama iki buçuk üç liradan satılıyor. Soğuk havadan etkilenen başka ürünler ise yeşillikler. Adedi bir liradan satılan marul bu hafta bir buçuk iki liradan satılırken maydanoz, roka ve dereotunun demedi ise yirmi kuruştan yirmi beş kuruşa yükseldi. Meyvelerden de portakal, elma, muz gibi ürünlerin fiyatlarında ise değişiklik yok. Mandalina fiyatı bir önceki haftaya göre en çok artan ürünlerden. Önceki hafta kilogramı yetmiş beş kuruştan satılan mandalina bu hafta bir lira yirmi beş kuruş ile bir lira elli kuruş arasında satışa sunuluyor. Manavlar fiyatların önümüzdeki hafta düşeceğini ifade ediyor.
Evet.
Valla fiyatlar hani bu e, dışarıya Antalya'ya sel vurduktan sonra biraz fiyatlar da şey oldu da yine iyi, normal fiyatlar.
Birkaç bir şey söyler misin?
Yani sebze meyve gayet ucuz satıyoruz. Valla e, sebzelerin geneli pahalı da meyve de olarak hani tropikal meyveler var. Biraz onlar yüksek fiyatları.
Evet.
E, pepino var. En yüksek o yedi buçuk lira kilosu. Bir buçuk lira portakal. Elmalar üç lira. E, Kivi dört lira, muz dört lira. Vallahi sebzeler de e, beş lirada sebzeler. Ne alırsan domates, salata iki buçuk. Düşer, düşer.
Nasıl bir şey bekliyor?
İnşallah düşer. Gerçi yine e, Antalya'ya falan şey e, bu yağışlardan dolayı biraz da çıkabilir de belli de olmaz.
Biraz e, açıklar mısınız?
Fiyatlar tabii ki biraz bu şey Antalya'ya yani yetiştiği yere bağlı. Orada biraz sel falan vurdu hava şartlarından dolayı biraz Erzurum'da uzak olduğu için navlun işte e, yol şeyi falan biraz şey oldu, pahalandı. Da yine de kış yani normalleşir bir iki ay sonra yani yaz şeyine girdi mi sezonuna ucuzlanır şimdi. Şimdi türfen de yani. Ha, yaz sebzesi gibi değil, türfen de olduğu için biraz pahalı.
Peki fiyatları sayar mısınız şöyle ne kadar?
Ha. Fiyatları valla şimdi domates salata iki buçuk, biber çeşitleri beş lira, kabak patlıcan beş lira şimdi şu anda ama iyisi yani Antalya'nın. Bir iki ay sonra düşer yani havalar biraz ısındıktan sonra Antalya'da da hava düzeldiği gibi, seralar düzeldiği zaman düşecek tabii çoğaldığı zaman.
Evet, geçiyoruz Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'a. Sevgili izleyenler, Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor taraftarları bugün şehrimize şampiyonluk havası getirdi. Şehir merkezinde toplanan taraftarlar stada yürüdü. Şampiyonluk yolunda önemli bir maç olan Sandıklı Spor maçı öncesi Dadaşlar grubu kent merkezinde toplanarak şampiyonluk sloganları attı. Bine yakın taraftar şehre şampiyonluk havası getirdi. Cumhuriyet Caddesi'nden geçen araçlar da korna çalarak topluluğu selamladı. Dadaşlar grubu zorlu doksan dakikalardan biri olan Sandıklı müsabakasını zirve yarışında önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriyor. Ellerinde bayraklar, omuzlarında atkıları ile yürüyüş yapan Dadaşlar, şampiyonluk yakışır bu büyük taraftara şeklinde sloganlar attı. Polisin geniş güvenlik önlemlerini aldığı yürüyüşte taraftarlar organize bir şekilde stada yürüdü.
Evet, şampiyonluğa ne kadar hasret bir şehir olduğumuzda bu görüntülerle ortaya çıkıyor sevgili izleyenler. Umarım Erzurumspor'umuzu daha güzel yerlerde şampiyon olarak görürüz. Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.